Mübelli İslam olarak sahabinin Çin'e, Hind'e gittiği gibi ücrayı dünyaya gitmek lazım mıdır? Şartları nelerdir? Sahabe-i kiram radıyallahu anhüm Çin'e, Hind'e gittikleri gibi İslam'ı tebliğ etme ve irşat vazifesiyle meşbu, mahmul bulunmak suretiyle dünyanın her tarafına yayılmak bugünün mürşit ve mübelli cemaatinin de vazifesidir. İnşallah bu cemaat içinden hususiyle gençler arasından çok müstesna, mümtaz kimseler yetişecek. Ve bunlar bu kutsi davayı bayrak halinde omuzlarına alacak, dünyanın sair kıtalarında, küre-i arzın sair parçalarında, çeşitli insanlık toplulukları içinde aşk ve şevkle bu vazifeyi yapacak, beşer irşad edeceklerdir. Bu işin öbür ucu sahabinin bu azm ve ikdamıyla nasıl doğrulmuş, kalkmış, yükselmişse, işin beri tarafında bu ağırlık, bu yük, bu hamule, bu asrın insanının azm ve ikdamıyla aynı seviyeye kaldırılacaktır. Dün nasıl sahabe-i kiram Muaz İbni Cebeli ile, Sa'd İbni Ubadesi ile, Ebu Ubeydet İbni Cerrahı ile, cihanın sair yerlerine, Ebu Eyyub-ül Ensarisi ile cihanın sair yerlerine gidip neşri hak vazifesini yapıyordu. Yakın tarihte İbrahim Reşidi ile Filipinlere kadar, Uzak Doğu'ya kadar gidip İslam neşriyatını yapıyordu. Hali hazırda devrimizin mürşit ve mübellileri kendilerine Allah'ın lütfettiği imkanları değerlendirecek, bu tebliğ ve irşat vazifesini en ücra yerlerde de yapacaklardır. Şu anda bunu tam yapamıyorsak da inşallah bu niyet içinde bulunalım ve ilk fırsatı değerlendirelim, düşünelim, taşınalım, dünyanın her tarafına yayılalım, hak ve hakikati anlatalım. Ama dünyanın bir yerinde hiç olmazsa, belki şu anda ütopya gibi gelecek, ütopik olarak düşünülecek, İslam'ın istediği manada bir yapıya sahip fert, aile ve bir cemaat meydana gelsin. Yani söylerken İslam'ı davranışlarıyla da yaşasın ve numuneyi imtisal olsunlar. Ubudiyetlerinde, tefekkürlerinde, anlayışlarında, muamelelerinde, ticaretlerinde, içtimai münasebetlerinde şarkı ve garbı, şarklıyı ve garplıyı hayran bırakacak bir hüviyet iktisap etsinler. Ta biz onlara anlatırken neyiniz var dediklerinde parmağımızı kaldıralım, o ütopik siteyi gösterelim, işte şu var diyelim.
Ama bugün kopuk kopuk münferit fertler, söyleyeceğimiz sözler ne kadar parlak olursa olsun inandıramayacağız. Çünkü insan haberden daha ziyade gözle gördüğü şeye itimat eder. Ve bizim eksikliğimiz de budur. Beynimize büyük bir şey veren, lütfeden Söz Sultan'ın ifadesi içinde ağzımız Kur'an-ı Kerim'i okurken etvarımız ve ahvalimizde ayatını yaşarsak, sair dinlerin salikleri, küre-i arzın kıtaları İslamiyet'e dehalet edecekler. يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ اَفْوَاجًا sırrı kemal ihtişamla zuhur edecektir. Lillahil Fatiha.